Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin sezon final sahnelerinin en üzücü kareleriyle geldim arkadaşlar. Sezon finali yapan dizimizin en acınacaklı ve üzgün, üzüntülü paylaşımlarını sizler için video haline getirip sunuyorum. Seher ve Yaman arasında olan en üzücü haberler, en üzücü görüntüleri sizler için sundum ve yepyeni paylaşımlardan, en özel görüntülerden yepyeni videolar hazırlamamı istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.